Kitap, kreş, sevgi buldu çocuklar. Halk sütte var, anne kartta var. Tarihi dokusu, meydanları korundu. Yeni çözümler, yeni fikirler bulundu.
Harikasınız. Çok güzel bir gün burası. Harika. Hıdırellez, Hıdırellez böyle baharı müjdeleyen, insanları buluşturan, kol kola getiren çok güzel, çok güzel bir an. Ben de sizlerle buluşmaktan elbette mutluyum. Tabii biraz yağışlı ama baharın bereketi normal. Ama yemyeşil bir çimen burası. Hava güzel, fena değil. Ama esas olan siz güzelsiniz. Bahar gibi güzel, bahar gibi umutlu sevgili hemşerilerim, hoş geldiniz. Hıdırellez bayramınız kutlu olsun. Dualarınız kabul, dilekleriniz gerçek olsun. Benim gönlümün dileği belli olmuştu zaten, gerçek olmuştu. Onun için ben, ben diledim ve oldu. İnşallah şimdi daha büyük dileğimiz var. Daha büyük dileğimiz var. Tüm seven gönüller buluşur inşallah. İnşallah herkes mutluluğu bulur. Hıdırellez kardeşliğin ve bereketin bayramı. Çok yakışıyor. Hele hele çocuklara çok yakışıyor, gençlere, güzel hanımefendilere, yakışıklı beyefendilere çok yakışıyor. Baharın ve umudun bayramıdır. Hıdırellez coşkunuz daim olsun, daim olsun. Ne güzel Ramazan bayramı, yirmi üç Nisan Hıdırellez. Bayramların coşkusu, bayramların umuduyla birlikteyiz. Ama bir yandan da çok önemli bir seçime gidiyoruz. Çok önemli bir seçime. on dört Mayıs'ı da inşallah bir demokrasi ve adalet bayramı olarak hep birlikte yaşayalım. Hep birlikte yaşayalım. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.
Çünkü on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve bizler size verdiğimiz üç sözü yerine getireceğiz. Bu üç sözü iyi belleyin. Çünkü bu üç sözü veremeyen, verip de tutamayan yöneticiden kimseye hayır gelmez. Özellikle bizler sürece şöyle bakıyoruz. Bu üç söz bizim için bu millete namus sözüdür. Söz veriyoruz, kendimizi nasıl görüyorsak herkesi öyle göreceğiz. Herkesi, milletimizin tamamını öyle göreceğiz. Söz veriyoruz, kendimiz için ne istiyorsak herkes için aynısını isteyeceğiz. Aynısını isteyeceğiz. Kendimize yapılmasını istemediğimiz ne varsa başkasına da yapılmasına asla izin vermeyeceğiz. Asla izin vermeyeceğiz. Bu ülkede ben devri bitecek, biz dönemi başlayacak. Biz, biz, milletçe biz. Bu gök kubbe altında, bu memleket sınırları içerisinde yaşayan herkes, hepimiz on beş Mayıs sabahı bambaşka bir güneş doğacak. Bambaşka bir güneş doğacak. Hıdırellez bayramınız kutlu olsun. Her şey çok güzel olacak. Her şey, her şey. Bayram coşkusuyla sarılın birbirinize, kucaklaşın, kalın sağlıcakla.
Hem yurtlar yapıldı hem de burslar verildi.
Her şey çok güzel olacak.
Gençlere ev oldu İstanbul.
Suzan Kardeş alkışlarla geldi sahnemize. Çok teşekkür ediyoruz.
Aynı anda on metro hattına başlandı.
Ben,
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız konuşmasını
Dünyada tek
ben size sağlık bilekliği, bereket bilekliği, bunu bileğinize takmak istedim.
tamamladı.
Başkanım, yollarınız hep açık olsun.
Çok güzelsin. Çok teşekkür ederim.
Size bahar bütün ülkemize gelsin. Ben bir Rumelili olarak, Atatürk'ün doğduğu bir yerde doğmuş biri olarak bize yakışanı yapmak istiyorum. İzin verir misiniz? Benle beraber. Bir mikrofon verir misiniz başkanıma? Lütfen, lütfen. Bak, bize yakışanı yapacağız dostlar, arkadaşlar.
Tamam.
Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Haydi.
Haydi! İzmir'in
dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş olur sırmalar saçar. Altın güneş olur sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi
Siz de! Çok güzelsiniz.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak
mücevher taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher yaşa.
Başkanım size bir sürpriz oldu, kusura bakmayın.
Bundan hiç haberim yoktu. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yani ben hayatımda topluma bu kadar neşe, güzellik katan sanatçı çok az gördüm. İyi ki varsınız. İlk defa böyle çok yan yana olduk, çok yüze. Bunu yıllardır içimde tuttuğum bir şeydi. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür
Hep sizin gibi pozitif, güzel duygular saçan sanatçılar olsun inşallah bu topraklarda.
Biz hepimiz öyleyiz şu an.
Evet, iyi ki varsınız. Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun, var olun.
Sizin de efendim. Sağ olun. Görüşürüz. Çok teşekkürler. Eşinize, ailenize sevgiler.
Hem yurtlar yapıldı hem de burslar verildi. Gençlere ev oldu İstanbul.
Hazır mısınız?
Aynı anda on metro hattına başlandı. Dünyada tek oldu güzel.
Ben bu bayramın, bu bahar bayramının bir nevi temsilcisi oldum. Çok şükür. Allah bana nasip etti otuz beş yıldır. Bu da hayalimdi. Bunu da çizmiştim. Ama pandemi oldu, olmadı. Sizi çok üşütmeyelim, biraz zıplatalım, birazcık ısınalım, olur mu? Haydi bakalım o zaman. Hiç durmak yok, hiç durmak yok. Anladınız değil mi? Haydi o zaman buyurun. Gelin kızlar. Haydi! Hoppa!
Çayuriye, şukariye, mapirurde palamande, mapirurde palamande çaye. Çayuriye, şukariye, mapirurde palamande, mapirurde palamande çaye. Ovocila, çay şukariye, diro dikman çaye. Alem tekalmoy, çay şukariye, diro dikman. Haydi hep beraber haydi. Aa, çaye. Aa, çaye. <laughs> Boş ver, yorulmayın alkışlayarak, zaten buradasınız, yeter bize. Bir şey söyleyeceğim. Bak bu yağmurdan korkmayın. Ee, tabii saçı az olanlara bir şey demiyorum ama yani bir daha bir daha hiç çıkmayacak olanlara bir şey demiyorum. Aa, eteğim mi benim az düşüyor aşağıya acaba? Neyse bağlarım birazdan. Kilo verdim de. <laughs> ee, aa, bayağı düşüyor. Neyse jiponum var içinde. Bir şey söyleyeceğim. Canlı yayında mı? Aa, kız rezil olacağız. <clears throat> Bir şey diyeceğim size. Şimdi bu yağmurda en güzel yağmur, bereketli yağmur size çok faydalı gelecek. Kaçmayın bu yağmurdan. Bu güzel. Nasılsa giyindiniz kalın kalın değil mi? Haydi o zaman dansa devam, oynamaya devam. Haydi bakalım. Buyurun. Haydi. Gel bakalım öne. Hop. Haydi. Haydi İstanbul. Hoppa. Hop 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 hop.
Yarım ha, yarım hava, yarım ha, yarım hava, yarım hava çalsana, yarım hava oynasana, yarım hava çalar ise kurban olayım sana. Yarım hava çalsana, yarım hava oynasana, yarım hava çalar ise kurban olayım sana. Bahçedeki yar mıdır, al fistanı dar mıdır, sevip de alamayan dünyada adam mıdır? Bahçedeki yar mıdır, al fistanı dar mıdır, sevip de alamayan dünyada adam mıdır? Yarım hava çalsana, yarım hava oynasana, yarım hava çalar ise kurban olayım sana. Yarım hava çalsana, yarım hava oynasana, yarım hava çalar ise kurban olayım sana. Bahçede sandık mıdır, döşemesi al mıdır? Her gelen yarı sorar, yar baldan tatlı mıdır? Bahçede sandık mıdır, döşemesi al mıdır? Her gelen yarı sorar, yar baldan tatlı mıdır? Hoppa! Yarım hava çalsana, yarım hava oynasana, yarım hava çalar ise kurban olayım sana. Yarım hava çalsana, yarım hava oynasana, yarım hava çalar ise kurban olayım sana. Devam devam, durmak yok.